Başladı. Evet, oyundayım. Geldim.
Gel.
Ne yapıyorsun? Tin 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 arkandan geliyorum, seyir halindeyim. Arkanda seyir halinde. Arkanda senin.
Oğlum.
Arkanda senin ama senin halen yüzün o kırı, yılışık suratlı kız değil mi yüzün? Ay nereye kayboldun?
Yok aslında buradayım.
Ay ay başımı döndürdün, hızlıca hareket ettin. Ay nereye gidiyorsun?
Gel.
Hoş. Çık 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 çık. Bakayım bir yüzüne.
Oğlum dur.
Oo. Nereye gidiyorsun?
Yüzüm dur.
Hadi yürü, karar ver bir yerlere.
Bisiklete bineceğiz.
Bisiklet mi? O nereden çıktı?
Evet. Birazcık dolaşmayalım mı?
Dolaşalım bari.
Ah. Ya. Lala şimdi seni okula yazdıracağım.
Ya nasıl nasıl okula mı yazdıracaksın?
Evet.
Ha, annem beni okula yazdırıyor. Annem beni okula yazdırıyor. Annem beni okula yazdırıyor. Okula gitmesem olmaz mı? Böyle mutlu mutlu ya- yaşıyoruz anne.
Oğlum. Oğlum. Bir gün okula iyi iyilik olacaksın ya.
Anne nasıl araba, nasıl bisiklet sürüyorsun sen? Bir duruyorsun, bir ilerliyorsun, bir zıplıyorsun, bir dit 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 dit. Ben küçük çocuk bir yaramaz çocukum. Yaramaz bir çocukum.
Oğlum bunu alman gerekiyor. Buradaki şeyi alman gerekiyor.
Burası okul mu?
Evet.
Yeah. Brookhaven School.
Senin okulun.
Niye almam gerek?
E çünkü dolabın öyle açılıyor. Al.
Ben öğrenci olmak istemiyorum ki.
Ve öğrencisin ama.
Aldım. Ne aldıysam artık.
Bak her sınıf öğrenci şeyini almış.
Ne aldıysam artık.
Sen oğlan olduğun için buraya al.
Ne yapacağım?
Basacağım baba. Dolaplara basacağım. Bak oldu sen.
E içeri mi gireceğim?
Aslında orası saklanma yeri de.
Aha artık orası senin oldu.
Oğlum. Yani senin.
Tamam peki.
Oğlum senin. Patrona söyleyeceğim. İyi. Bir gün.
Bu okulda hiç kimse yok ki.
Oğlum öğretmenler şey öğretmenler izine gitti.
Öğretmen yok ki bu okulda.
Çıkacaklar patron var baba. Merhaba.
Hmm.
Merhaba.
<coughs> Patronun ofisine geldik de patron da yok burada.
Oğlum bisiklet biniyorum.
Bence okulu bırakıp gitmişler. Okul tenha kalmış. Okulda kimse kalmamış.
Oh. Ya baba şakacıktan öğretmen var.
Okul okul hiç kimsecik yok.
Şakacıktan. Şakacıktan var öğretmen.
Sen benim öğretmenim olur musun? Anne bana öğret, anne bana öğret.
İlk önce yazacağım ya.
Ya hani ne yapıyorsun?
Kızım. Oğlum bir gün. Ya yanlışlıkla kızım dedim bu arada.
<laughs> Hadi.
Oğlum bir gün.
Ne yapıyorsun burada, dikiliyorsun? Başka bir şey yapmıyorsun.
Bir gün herkes izinde.
Hadi hadi yürü yürü. Of, sıkıldım sıkıldım. Ben böyle boş okulda ne yapacağım ben?
Bir gün öğretmenler izinde bu arada oğlum.
Gidiyorum ya. Ya boş okula niye geldik biz o zaman? Ne yapacağız biz okulda?
Oğlum seni alt tarafı yazdırmaya gittik.
Ya gel buraya ya.
Pembe bisikleti gene aldım.
Nereye gittin?
Oğlum kreşinle idare edersin artık değil mi?
Ederim. Kreş eğlenceli oluyor. Kabul ediyorum. Burası eğlenceli yer. Kabul ediyorum.
Sen hadi dur.
Bu bisikletle şeylere çıkabilir miyim acaba? Hmm.
Hayır oğlum yapma.
Bisikletle bisikletle şuraya çıkabilir miyim merak ettim.
Tamam.
Ah, imdat. Evet çıktım çıktım anne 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 çıktım. Bisikletle çıktım.
Oğlum sen parkta oyna.
Atlayabilir miyim? Uf, akrobatik hareketler yaptım anne.
Tamam oğlum.
Söyleyeyim ben sana var ya, ben çok başarılı oldum ha. Yetenekli miyim nedir anlamadım ha.
Oğlum ben sana ben sana yemek almaya gidiyorum, tamam mı?
Oh, buradan da geçebiliyorum. Buradan da... Hayır, beni yalnız bırakma burada. Hayır hayır, beni yalnız mı bırakıyorsun? Neredesin? Anne anne.
Hayır oğlum, daha kreşteyim.
Anne nerede bu yemek? Nerede?
Almaya gidiyordum.
Nereye? Dışarıya mı? Sokağa mı?
Evet.
Nereye? Hani neredesin? Neredesin anne?
Parkın orada bekliyorum seni oğlum.
Nereye gidiyorsun? Nerede bu yemekler?
Parkın orada bekliyorum.
Niye bekliyorsun? Nereye gidiyorsun? Yemek mi?
Yemek ben bugün burada hiçbir şey kalmamış.
Yemek. Sen niye hep gülüyorsun anne? Sen hep gülüyorsun anne.
Oğlum o benim makyajım. Ben kabul et, kabul et.
Makyaj mı öyle? Ne kabul ediyorum?
Atmadım.
Bir şey atmadın ki sen bana.
Ya niye atamıyorum?
Çünkü benim bisikletim var.
Ben bisikletini sil.
<laughs>
Sil. Ben sil. Sil. Nasıl siliyorsun?
Bilmem.
Ne mi?
Şöyle mi?
Aha öyle. Dur. Şu, dur. Aha. Kabul et.
Aa, imdat, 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 imdat.
Oğlum. Oğlum markete gidiyoruz.
<laughs> Beni taş, yine taşıyorsun beni ya. Ne yapıyorsun? Hasta değilim ben.
Oğlum sadece markete gidiyoruz.
Uyumayacağım da. Ben, beni salıncağa bindir. Salıncak, salıncak gördüm. Salıncak, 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 salıncak.
Kendin bil, ben markete gideyim.
Ah, sallanmak istiyorum, sallanmak istiyorum. Sallanmak istiyorum, sallanmak. Sen bak beni kaybetme, beni buralarda bırakma. Uf, nasıl sallanıyorum, çok heyecanlı.
Oğlum marketteyim.
Çok ay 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 başım döndü. Ay başım döndü. Ay başım döndü. Ay başım döndü. Bu nasıl salıncak? Uy başım döndü. Uy.
Oğlum ben annenin sahibiyim bu arada, haberin olsun.
Uy. Başım döndü, nasıl sallanıyor? Atla şuradan. Uy. Bu nasıl bir salıncak? Havalarda dönüyor, uçuyor ya. Nasıl bir salıncak böyle o? Ay korktum ha. Nerede? Sen kimsin? Bakayım. Sen kimsin? Adın ne?
Oğlum yabancılarla konuşma.
Ana Droid. Oo.
Oğlum yabancılarla konuşma.
Aa, yabancı kızı aldım, kaçırıyorum Ece. <laughs> Atladı kaçtı benden. <coughs> <coughs>
Oğlum. Oğlum ben şimdi sana elma alacağım.
Tamam. Elma neredesin sen? Hangi markettesin?
Hmm. Oğlum buradayım.
Brookhaven bakkaliyesi. Bakkaliye. Anne. Anne.
Efendim oğlum?
Buradayım, buradayım. Beni de bindir, beni de bindir. Beni de bindir.
Bin.
Ben de binmek istiyorum. Ben de binmek istiyorum.
Bindin ya.
İyi bindim, iyi bindim. Götür beni, götür beni, götür beni, götür beni. Pizza varmış orada.
Pizza.
Oo. Pizza yiyelim, pizza yiyelim.
Pizza aldım. Aldım.
Pizza yemeliyiz.
Cips.
Cips de olur.
Ay, oğlum sana çikolata alayım mı?
Cips de olur.
İki tane.
Çikolata da olur. O da olur.
Bir tanesi senin yanına bindi bak.
Evet. Doritos da almışsın.
Bin.
Hmm, değişik bir çikolata almışsın. Tamam, yeter. Hadi kasadan öde. Kasadan öde.
Merhaba.
Ben dışarıda bekleyeceğim seni. Sıkıldım. Ben hemen sıkılıyorum ya. Dolaşmak istiyorum böyle. Kop, kopmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Bak şurada çocuk var bir tane. Onu da onu da sırtıma taşıyayım da kızmış. Kız çocuğu. Ben onu taşıyayım sırtımda. Hey amigo. Bu nasıl bir bu nasıl kulakları var ya?
Oğlum.
Oo, sen gelmezsen sen gel.
Oğlum parasını veriyorum.
Sen gel.
Oğlum parasını verdim.
Hmm. Aha.
Oğlum parasını verdim.
Aha. Geliyorum. Geliyorum. Burada kel bir adam var.
Oğlum.
Geldim geldim. Neredesin?
Marketin önünde seni bekliyorum.
Geldim geldim. Hadi gidelim. Senin evin nerede? Nerede pişireceksin bunları?
Oğlum daha yeni ev aldım.
Nerede pişireceksin?
Oğlum daha yeni ev alıyorum.
Ha ha arıyorsun.
Arıyorum.
Arıyorsun mu, alıyor musun?
Alacağım.
Emlakçıdan mı?
Alacağım.
Emlakçıdan mı, müteahhitten mi?
Emlakçıdan.
Emlakçıdan mı? Ama bunlar biraz kazıkçı oluyorlar ha. Direkt müteahhiti bulsaydık biz iyi olurdu. Bir sürü komisyon alıyorlar. Bir de var ya haddinden fazla para istiyorlar böyle.
Oğlum para istemem bu.
Ha, parasız mı veriyor müteahhitler? Emlakçılar.
Evet onun çok parası var.
Tamam, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Oğlum yukarıda bir yerdeydi. Evet de evi kendimiz getiriyormuşuz ya. Çok saçma. Oğlum geldik.
Ben yapayım mı şuraya bir yer? Şurada bir yer buldum.
Hayır oğlum. Ben sipariş edeceğim ama. Ben yapıyorum.
Buradaki kız sana benziyor bir tane.
Ay nereye gidiyorsun? Bir oraya bir oraya bir oraya. Kafam döndü yine ya.
Hı?
İnanamıyorum. Hadi yap evini de girelim artık.
Oğlum yeni evimizi görmek ister misin?
Yaptın mı? Yapmışsın.
Yapmadım da.
<coughs>
Ve
İnşa ediyorsun evini. Gördüm.
hmm, tadam!
Gördüm. Arkandayım. Gel, girdim.
İşi böyle.
Evet ve ben biraz uzanacağım.
O da arkadaşı yapacağım sana.
Uzanacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.